Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
İyi, sağ olun.
İyiyiz biz de. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim.
Konuştunuz mu dünyayı sonrası?
Konuştuk bol bol aslında.
Ha.
Muhabbet ettik.
Ay güzel.
Çok renkli ya. Çok renkli bir kişilik. Gerçekten iyi ki tanıdım yani.
Çok çok belli canım, değil mi?
Evet. Ama şöyle bir şey var. Kesinlikle yani e, böyle bir yola girmeli miyim diye düşündüm. Sonra yani ortak da karar aldık aslında, öyle bir, bir yola girmeyelim dedik. Çünkü hani nasıl söyleyeyim, ben biraz daha böyle e, yaşça büyük birini istiyorum galiba.
Aa.
Kesinlikle çok renkli bir kişilik. Gerçekten hiçbir sıkıntı yok ama e, yaş küçük demiyorum. Daha daha olgun, böyle e, biraz daha olgun birini istiyorum galiba. Yoksa hiçbir sıkıntımız yok.
Aynen öyle.
Sen ne diyorsun Farid?
Ne bileyim ya, bu kadar şey isterdim sürekli olsun.
O kadar düşünmüşsün, kafanın içinde kararsız kalmışsın, gitmişsin, gelmişsin, sonra geldin.
Evet, çok erken bitti ya. Aynen. O da erken oldu. Yapacak bir şey yok.
Ha, ortak kararınızmış, öyle mi?
Evet.
Evet.
Biz isterdik olsun, yani yakıştırdık da size ama.
Evet, evet. Güzel de mesajlar geldi sosyal medyadan ama evet evet çok dün.
Öyle mi?
Ama bakalım biraz zamana bırakalım dedik.
Zamana bırakalım.
<laughs> Zamana bırakalım biraz yani. Hani bakalım.
Bir saniye şimdi, zamana bırakmak başka bir şey.
Ha yani şey, şu an hani ikimiz de öyle bir e, nasıl söyleyeyim size, bu param açıldığında bir etkilendik, birbirimizi tanımak istedik ama hani ilişkiye dair bir his olmadı ikimizde de. Yani.
Sende de mi olmadı?
Ya oldu da ama işte çaya çıktık.
Ha.
Konuştuk, yine aynı karara geldik. Olmaz yani, zor olur.
Şimdi ben tam böyle idrak edemedim yani. Başlamayalım bu yola girmeyelim ama zamanı bırakalım dedim Begüm.
Ya ben yanlış kullandım ya. Ben buraya çıkınca çok heyecanlanıyorum.
Ha.
<laughs> Zuhal abla gerçekten hala da kaç ne zamandır?
Ve normalde de takır takır konuşursun yani.
Evet. Ama zamanı bırakalım derken yani hani şu an öyle bir şey düşünmüyoruz. Yani ilişki olarak bir şey düşünmüyoruz. <laughs> Yine mi aynı yere çıktı?
Birkan duramıyor orada. Eli eli kalktı gene. Ne oldu Birkan?
Ya Zuhal abla, ben anlamadığım bir nokta. Yakışıklısı gelir, yaşı küçük. Yaşı büyük gelir, yok beğenmedim. Bir şey olur, hep bir bahane. Ben onu anlamadım. Şimdi diyor ki zamana bırakacağız. Neyi zamana bırakıyorsun onu anlamadım.
Ne oldu Birkan? Yüzün gülmüş.
Locaya oturup, locaya oturup ilişki, ilişki yaşayacaksın, zamana mı bırakacaksın?
Mutlu mu oldun? Mutlu mu oldun olumsuz karar aldığımız için?
Yok ben mutlu olmadım ki.
Yüzün böyle gülerek konuşuyorsun.
Hani ben yok yüzüm gülmüyor. Senin sürekli kararın bu değil mi zaten?
Evet, biz ortak karar aldık.
Benim gibi bulamıyorsun değil mi Begüm?
Hı hı.
Lütfen öyle şeyler söylemek yok. Lütfen. Heh, Naz da konuşsun.
Naz.
Şimdi e, Birkan'a bakma ya sen. Birkan şimdi diyecek ki Begüm bana aşık, ondan her gelene olumsuz diyor. Birkan'ın zaten standart bir kelimesi.
Zaten Nazlı atlamasa duramaz.
Zaten Birkan'ın
Hayatta duramaz. O zamanından belli bir
Ya yorum yapıyor kız canım.
Birkan'ın standart kelimesi bu, klasik kelimesi.
takıntı bana var.
Bana aşık ondan. E, bir de bir şey söyleyeceğim.
Zaten zamandan belli sen takıntılısın bana ama ben niye anlamıyorum yani.
Şimdi bir süre bir süre ara vereceğiz derken locaya oturup tekrardan mı çıkacaksınız yoksa?
Ya ben onu yanlış söyledim ya. Gerçekten hiç o e, yanlış bir cümleydi o yani.
Bugün senin aynen kafan karışık gibi.
Kes, e, aynen yani hiç o, onu yanlış kurdum.
<laughs>
Demir abi de konuşmak istiyor bakınız ki.
Yani ben uzun zamandır yorum yapmıyordum Begüm'e de şeye <laughs> takıldım. Şu an düşünmüyoruz dedi ya. Şu an düşünmüyoruz.
İşte ben de aynı şeyi sordum, yanlış söyledim diyor.
Ha evet.
Onu da mı yanlış söyledin? Şu an düşünmüyoruzu.
Şu an düşün ne dedi?
Çünkü sen mantıklı konuşan bir insansın sürekli. Yani burada en çok en mantıklı konuşan insanlardan birisin.
Teşekkür ederim.
E şu an düşünmüyoruz. Bir de ben şey dikkatimi çekti. Kıyafetler o kadar uyumlu ki.
Ben de diyecektim bravo.
Geldiler.
Evet, mavi mavi giymiş.
Ha dedim şey herhalde olumlu ama tabii Begüm yine e, yanılttı bizi.
Olumlu değil mi?
Umarım pişman olmaz.
İnşallah. Uğur?
Şimdi ben kardeşimize bir şey söyleyeceğim. Sen Begüm beğenerek gelmiştin değil mi? Bayağı etkilenmiştin.
Evet evet.
İzleyip gelmiştin. Çaya çıktığınızda ne oldu, ışığın söndü bir anda Begüm'e karşı soğudun mu?
Yok soğumadım ama işte olmadı ya.
Sen çok sessiz kalıyorsun. Begüm, Begüm ben konuşayım ondan sonra seni dinleyeceğim ve ben arkadaşla konuşuyorum müsaade edersen.
İlişki çok kendine şey yapamıyor. Kendini ifade edemediği için ben de onun adına konuşabilirim çünkü beraber.
Neden kendini ifade edemesin ya? Kaç yaşında kardeşim niye ifade edemesin kendini?
Çok özür dilerim, buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Şimdi kardeşim sen soğudun mu Begüm'den? E, no, sevgin mi azaldı?
Yo azalmadı da soğumadı da derim ama işte olmadı ya.
Hoşlantın mı azaldı? Sen şu anda bir gördüğümü söylüyorum. Begüm ne derse onaylıyorsun gibi.
Sanki Begüm ikna etmiş olmayacağına dair ona da makul gelmiş onun
Yo ikimiz
Evet.
sebebi sanki.
aynı karar aldık.
İşte sen kararını net bir şekilde ifade edemiyorsun. Ben buna üzülüyorum.
Niye? Demin gayet ifade edebileceğini söyledim.
Diyorum ki
Lütfen arkadaşlar
Atlamak,
avukatı mısın ya?
bu kelimeleri kullanmayalım lütfen.
atlamak değil ki. Ben
Avukatı mısın?
Bakın hoş değil bunlar
gerçekten şu an iyi bir...
Ya ben arkadaşla konuşuyorum, o kendini ifade edemiyor diyorsun.
lütfen.
Niye bu kadar bağ, niye bu kadar tepki
Ya
Evet sen niye çok tepkilisin?
gösteriyorsun? Aa, ben diyorum gerçekten lafına girmek babında yapmadım.
Ne oldu?
Ciddi anlamda iyi, yani şey iyi niyetimle yani açıklama, açıklayamaz kendini, beraber konuştuk. Yani nasıl bir karar aldık onu açıklamak için söyledim. Hiçbir kötü niyetim yoktu.
tamam, ben de sana şunu açıklıyorum.
Hı hı.
Arkadaş kararlarını açıklayamıyor. Bunu net bir şekilde söyleyemiyor. Seni bir... Naz bir saniye ya, ne alakası var?
Mikrofonsuz konuşmayın.
Naz, ke... bak bunun nereli olup olmakla alakası yok. Buraya geldiği zaman, ilk oturduğu zaman gayet güzel bir şekilde kendini ifade etti. Anladın mı? Ben de şimdi diyorum ki Begüm ne derse sanki Zuhal abla ne dediği gibi ikna olmuş ve ne derse onaylıyor gibi. Benim sorduğum soru bu. Sen izleyerek geldin, hoşlanarak, bir bayağı etkilenerek geldin. Ne oldu da bir günde etki bu kadar azaldı, ışık niye bu söndü diyorum ben.
Ama şimdi Begüm hayır diyorsa adam ne yapsın?
Begüm, Begüm hayır,
Zorla mı? Zorla güzellik olmaz ki.
Ortak
Begüm hayır demiyor ki.
Hayır,
kararımız dedi zaten.
Ortak kararımız yani.
Be, Begüm hayır mı diyorsunuz?
anlaşmışlar, ortak kararları olumsuz. Bir de hani o oradan sen kendini ifade edemiyorsun, sen kendini ifade edemiyorsun. Ben bu kadar Türkiye'deyim, ben benim Türkçem zayıf olabilir yani, normal.
Naz, senin Türkçen zayıf mı? Allah aşkına yapma.
Evet zayıf.
Seni ne kadar da...
Bazı cümleleri uzun uzun kuramıyorum yani.
Boş versene sen var ya o.
O da yeni gelmiş, o da olabilir.
Boş versene Naz.
Peki Begüm ve Farid emin misiniz bu kararınızdan?
Aha, eminiz.
Evet.
Peki locaya alacağım Begüm'ü, Farid'e de soracağım. Devam edeceğim bizle.
Ederim.
Ve hoş geldin aramıza. Şimdilik Begüm'ü alıyorum, sonra Farid'i de alacağım.